Selam kıymetli dostlar, yeni bir Metin iki videosuna hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Videomuza geçmeden önce videoyu beğenir, yorumlar ve kanala abonelik bırakırsanız beni mutlu edersiniz. O zaman haydi gelin videomuza geçelim. Evet dostlarım, şöyle güzel bir manzara karşısında bir sandık açalım. Elimizde şöyle iki yüz tane altın kral ganimeti var. Bakalım buradan ne elde edeceğiz? Yavaştan beraber açmaya başlayalım. Biraz da bu arada hızlandırılmış şekilde açacağım. Söylemiş olayım. Yavaş açarsak video ciddi uzuyor ve sandık açımlarını fazla böyle ağırdan aldığımız zaman can sıkıcı olabiliyor. O yüzden hafif ve şu an açımı sürdürüyorum. Bakalım değerli, destansı koru, yumurta çokça çıkıyor. Metal defa gördük. Devam ediyor. Ama ne yazık ki envanter doldu. Envanterin dolması büyük problem açıkçası. doksan iki tane de kalmış. Bu gereksiz eşya çıkıyor. Ama sanırsam burada yere atılıyor diye biliyorum bunlar ama bakalım. Yok, bunlar atılmıyormuş. Hidra'dan çıkanlar güncellemeden sonra atılıyordu ama bunlar atılmıyormuş. Şehire dönelim. Hızlı bir şekilde sizinle beraber. Burayı da özellikle seçmiştim. Manzarası güzeldi, böyle arkada bir farklılık olsun diye ama şehre gelmek zorunda kaldık. Ben şu çerçöpü satayım, doksan iki taneyi devamında açalım. Evet, şöyle envanterimizi toparladık, geldik. Kaldığımız yerden açıma devam ediyoruz kıymetli dostlar. Bakalım, envanter bu arada çok hızlı doluyor çünkü çok fazla böyle bilgelik çerçöp çıkıyor. Ondan dolayı böyle habire satmak zorunda kalıyoruz. Orada metal gerçekten az gördüm. Neden öyle bilmiyorum ama metal oldukça az çıktı bence. Sandiyoksitler, ay taş. Sandioksit güzel gördüm bu arada. Dioksit bir tık şaşırttı diyebiliriz yani. Arkaya bir şey gitmiyor. Evet, üç metal, on destansı, yedi değerli, altı sandioksit, iki ay taşı, dört tane ejderha sandığı, dört tane pet kitabı sandığı, yine bol bol rozbur nemere yumurtası. Bunların akabinde iki tane efsun artı, dört akik, yine bu iki yüzlü havai fişek topacı var. yüz yirmi tane diğerinden. Yani baktığımız zaman bunlardan ne çıkacak bilemiyorum. Bu arada bunu da açacağım. Böyle bir toparlayalım, tekrardan gelelim. Dostlarım dedik madem kumara giriyoruz. elli sekiz won'dan iki yüz tane de altın kral aldık. Böylelikle bunu da açtığımız zaman tam dört yüz tane altın kral açmış bulunacağız. Bunu da yine Böyle hızlı bir şekilde açmaya başlayacağım. Açıkçası envanterimizde zaten yer de var. Bayağı böyle vuracağım arkadaşlar. Bakalım artık şansımıza ne çıkarsa. Destansı, değerli, her yönünden bakalım. Şansımız gülecek mi? Titan dioksit ay taşı da bu arada değerli. Bakalım. Bu şekilde açıyorum. Bir yüz tane geride kaldı. Devam ediyorum. İkinci yüzlüğe geçtik. Beyaz inciler, ejderha sandıkları. Bol bol ejderha sandığı vesaire gördüm. Bakalım dört yüz tane altın kraldan ne elde etmişiz? Birazdan hepsini göreceğiz açıkçası. Sandık gördüm. Bayağı bir büyük metaller. Bakalım, evet. Bunun açımını da bitirdik. Böyle geçtiğimiz zaman on bir değerli, on beş destansı, beş metal, on bir titan dioksit, yedi ay taşı, on iki tane ejderha sandığı, dokuz pet kitabı sandığı, on tane demirci taşı. Haricinde bolca razodor nemere yumurtası. Yine iki yüz için havai fişeği diyor, iki yüz kırk tane. Yine diğerinden de iki yüzlü burada vardı, dört yüz tane de diğerinden çıkmış. Ayrıca onun dışında Efsun nesnesi artı dört tane olmuş. Yani her şeyi korlar e, belirleyecek açıkçası. Bir şehre geçelim, üstümü temizleyeyim, korları beraber açalım. Dostlarım şöyle her şeyi bir araya topladık geldik. Önde hatta yumurtalar da burada kaldı. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir bayağı bir şey çıktı açıkçası. Pet kitabı sandıklarından bir başlayacağım ben. Bakalım ne elde edeceğiz. Sol bilgi kısmında verdim size. Dayanıklılık ninja, yenileme, yenilmezlik. Dayanıklılık ninja. Yani, yani iyi bir şey çıkacağını ben düşünmüyorum. Menzil aynı ve menzil. Zaten bundan canavar avcısı çıkacağını dediğim gibi düşünüyorum. Şöyle ben çöp kitapları da hemen bir şekilde yere doğru gönderdik. Dayanıklılık ninja, savaşçı, bunların hiçbiri etmiyor diye biliyorum ben zaten. Ayna kitabı eder mi etmez mi bilmiyorum. Bir bakılır buna hani. Onun dışında e, şöyle değerli korlar vardı. Ender elmas, antik onyx, antika yakut, antika yakut, antik onyx, antika yakut, elmas, safir, antik ve antika safir. Antikalar fena değildi. Sıra geldi efsaneviler, aslında en önemli. Böyle efsanevi oynamaya başladık. Antika safir, grana, antika grana, ender safir, antika elmas, bir elmas, efsanevi safir, Safir, Ender, Onyx, böyle bir antika elmas, antika yakut, Ender elmas, efsanevi elmas, efsanevi grana. Bayağı bir karman çorman bir dünya çıktı. Yani bunların hepsinin tek tek fiyatına da bakılması gerekiyor. Yani simyalar, katılabilecek olan simyalar, dioksit, ay taşı e, ve bunun haricinde tabi bundan çıkanlar, ejderha sandığından çıkan e, biliyorsunuz yontulmuş vesaire bayağı da buradan bir kor çıkacak. Bunların da üstü atılması var. Buradan da antika çıkar muhtemelen. Bunlarla birlikte beş tane metal, demirci taşları vesaire bunlarla birlikte hesaplaymak gerekiyor. Ben şimdi ejderha sandığını da açayım. Bu şekilde hatta sizinle beraber açalım. Bakalım kaç adet çıkmış. yüz otuz iki tane de burada kor var arkadaşlar. Bayağı bir kor var. Bunları da ender seviyesine kadar getirelim. Tekrar kayda girelim. En son bakalım kaç won elde etmişiz. Dostlarım bütün korları üstü attık. Yontulmuş da işlenmemiş de bayağı bir çıkmıştı. Ve gösterelim yavaştan çıkan enderler bu şekilde. Şöyle on x'ten hemen bir atmaya başlayalım. Bu şekilde en son zaten e, her şeyin fiyatını toplayacağımız için orada elde ettiğimiz paraların hepsi ortaya çıkacak. Bakalım Safir'e doğru geçtik. Safir'i de hallettik. Yeşime bakalım. Yeşime şöyle elmasla devam ediyoruz. Bakalım elmasla bitirdik. Şöyle bir Yakut'a döndük. Evet. Çıkan antikalar bu şekilde. Efsanevilerde ant, e, efsanevi onyx, Grena Safir ve elmas var. Antikalarda gösterdiğim gibi yumurta fiyatlarına bakacağım. Demir arazıdır. Dioksit ay taşı fiyatlarına bakacağım. Haricinde bir de simyaları katacağım ve bunun haricinde de el, e, büyülü metal, e, on tane demirci taşı, beş tane büyülü metal, efsun nesnesi artılar. Bu arada tanesi bir yetmiş beş M'den gidiyor. üç won da burada var. Bunları da unut. Akik vesaire. Yani hepsinin bir fiyatını hesaplayın. Total biz yüz yirmi won vermiştik dört yüz tane altın krala. Bakalım ne almışız. Hep beraber göreceğiz. Ben bir total bütün hesabı yapayım metal artı demirci taşlarıyla. Ve tekrardan gelip size kar zarar tablosunu söyleyeyim. Dostlarım çıkan her şeyi ıvırı zıvırı metali demirci para edebilecek her şeyi hesapladığımız zaman yüz on üç won para çıkmış totalde. Yani metalleri falan üç won'dan, demircileri de elli M'den hani yayınlarını vesaire attığımızı hesap edersek yüz yirmi won biz vermişiz, yüz on üç almışız. yedi won gibi bir açığımız var. O da dört yüz tane altın kralda bence normal. Çünkü altın kralın içeriği çok aşırı iyi değil. Bu şekilde bir olay oldu.
Sağlık olsun, denedik. dört yüz tane de altın kral açalım. sekiz yüz bekçi açmıştık bir önceki videoda. Bu şekilde bir sonucumuz oldu. Devam edelim bakalım. Dostlarım şöyle elimizde totalde on dokuz wonluk hidra sandığı var. Önde ve arkada bulunan sandıkların totalde on dokuz won verdik. E, onun dışında e, şöyle bir durum yapacağız. Şu an ben on dokuz wonluk aldım. E, biz direkt buraya yirmi won diyelim. seksen wonluk da hidra alacağım. E, totalde yüz wonluk hidra sandığı e, challenge yapacağız. E, para yirmi altı won'a düşene kadar alacağım hidra sandığını. Çünkü bizde yüz yirmi altı won vardı. Ekstrasında pazarda da ürünler var ama burası dediğim gibi yirmi altı won'a düşene kadar alacağım. Totalde yüz wonluk hidra sandığı. Bu turu beraber açalım istiyorum ben. Şöyle hemen geldim. Hatta e, ben size e, yirmi yirmi şeklinde ya da e, kırk kırk şeklinde iki turda da bitirebilirim. Çünkü dört envanter açık olduğu için. Bakalım hidra sandıklarını toplayabiliriz umarım. Şöyle hemen ben e, ilk şeyden başladım arkadaşlar. Şöyle bir tık hızlı açacağım bu arada. Bakalım on dokuz wonluk Hidra'nın ilk turuna başladık. Açıkçası yani metal çıkması biraz e, düşük ihtimal diyorum ama metal de kesinlikle lazım. Bol bol vesaire. Bu arada hala metal göremedim arkadaşlar. Metale dair bir şey şu an göremedik. Yani kuşak gördüm. Evet, yirmi kötü ruh. Bir tane de kuşak çıkmış bu tur. Rezil yani, gerçekten mahvetti yani bizi. Bir metal yok arkadaşlar, düşünün ki. E, neyse. Şimdi on dokuz wonluk buraya yirmi won diyelim. yirmi wonluk açtık. E, yirmi wonluk ortalama bir buçuk envanter kaplıyor. E, ben de kırk wonluk hidra toplayayım. Onunla beraber altmış won edecek. E, o turu da gelin beraber açalım. Dostlarım şöyle bir yirmi wonluk daha aldık geldik. Burayı da hızlı bir şekilde şöyle açacağız bak. Yani yapmayacağım. Yavaştan almayacağım. Ben alalım. Bakalım çünkü daha bayağı bir yanlış sandık var. O yüzden burayı hemen şöyle hızlı bir şekilde açalım. Bunun akabinde şu an bir altmış altmış bir wonluk daha sandık kaldı bu arada. Onu da yine pazardan toplayacağız. Umarım yani pazardan da o kadar sandık çıkar yani. Bazen çıkmaya da biliyor. Bu arada sanırım yani biz metal mi çıkmıyor ben mi göremiyorum yani arkadaşlar gerçekten. Eğer bu turda da çıkmadıysa yani bu metal kime çıkıyor yani? İki tane varmış çok şükür yani bu turdan iki tane varmış. Yani hiç çıkmamasındansa iki tane çıkması yine yani beş won'dan on won. İki tane yine alabilmişiz. Dediğim gibi para yirmi altı won'a düşene kadar hidra açacağız. Ee, Ee, sonraki turu da sizinle açalım. Ondan sonraki kalan Hidra sandıklarını da ben açarım. En son finalde bu kuşakları atarız. Çıkardığımız metal kötürü ne kadar ediyormuş onu hesaplarız. Ben e, bu turda alayım, tekrardan kayda gireyim. Evet, şöyle bir tur daha geldik. Bilgi kısmında şöyle hemen hızlı bir şekilde vereyim dostlar. Sol tarafa bıraktım. Açmaya başladık bakalım bu turda. Yani umarım en azından metal görürüz. Metal gerçekten yani ne kadar zormuş yani metal çıkarmak. Gerçekten inanılmaz zormuş ya. Onu sizinle beraber görmüş oluyoruz gerçekten. Bakalım bu yani biraz kuşağı fazla gördük ama tabii ki de bakacağız. Yani alev gördük bu arada. İkinci alev çıktı yani. Hani metal istiyoruz, alev çıkıyor yani. Hani sanki belki sandığı açıyoruz, gerçekten çok garip arkadaki açtık. Bir tane metal gördüm. Kötü, bayağı kötü. Kuşak fazla gördük fazlasıyla. Alev gördük. Bakalım ben e, burayı bir temizleyeyim. Bu arada kötü ruhta elli sekiz tane olmuş. Yani droplar biraz düşürülmüş. Yani direkt yani gö gözle görülür bir fark var. Dediğim gibi para yirmi altı won'a düşene kadar ben alacağım. E, diğer turları size göstermeyeceğim. En son finalde kuşakları atarken işte total çıkan metal miktarı vesaire e, alevdir, carttır, curttur. E, bunlara en son bakacağız. yüz wonluk hidradan e, geriye kalan yani bize bıraktığı para nedir? E, ben bu hidraları bir halledeyim, açayım. E, tekrardan finalde görüşelim. Evet kıymetli dostlarım, açılımı bitirdik. Metal gerçekten çok üzücü bir metal çıktı. İnanılmaz kötü metal çıktı. Yani dört metal nedir? yüz wonluk hidra sandığından dört metal. Olabilecek en kötü oran diyebiliriz yani. Şöyle hemen ayırıp bakalım. yüz kötü ruh, dört metal. Şöyle yirmi won, şöyle on beş M tanesini sayarsak on beş won'da e, kötü ruhlar. Şöyle otuz beş won para ediyor arkadaşlar. Muhtemelen yarı yarıya zarar olacak gibi. Şöyle kuşakları yavaştan atmaya başlayalım. Bir de bir kuşak aldık. İkinci yaktı. Tekrar yaktı. Bir tane daha aldık. Bir tane daha aldık. Bir tane daha aldık. Bakalım gelir mi? Yaktı. Sonuncuyu da yaktı. Kötü, kötü oldu. Sonuncuyu yakmasaydı iyiydi gerçekten. Şöyle on beş, on iki, on üç, on dört, on beş böyle sırasıyla gelmiş resmen emişler. E şimdi kuşakların tanesi e, dört won arkadaşlar. E burayı bir on altı won sayabiliriz. Kötü ruhlarla otuz bir won. Şöyle elli bir won. Yani yumurtaları, beyaz kaplanları da bir iki won sayarsak elli üç won. Onun haricinde e, elli üç şöyle alev var. Tanesi bir buçuktan. Yani totalde elli, elli yedi won gibi yani sayarsak böyle kutsamayı falan elli yedi won gibi bir rakam çıkmış. Yani nereden baksanız e, kırk